BIST yüzü şöyle bir kenara koyduğumuz zaman, Fed'in faiz kararını bir kenara koyduğumuz zaman sizce Fed'in kararı BIST yüzü doğrudan etkileyebilecek noktada mı ve nasıl etkiler?
Etkileyebilir.
Önce bir bununla başlayalım isterseniz.
Etkileyebilir. BIST yüzdeki ilk büyük düşüş başladığı zaman e, biz bunu YouTube kanalımızda uzun uzadıya tartışmıştık. Aslında Türk siyasetinden kaynaklanan bir etki yaşıyor şu anda bizim borsa.
Seçim de yaklaşıyor.
Türkiye'deki büyük yatırımcılar özellikle bu düşük faiz politikasının bir şekilde devam etmeyeceğine inanıyor. Çünkü seçim lafı gelir gelmez BIST'teki düşüş başladı. Ya iktidar seçimi kaybedecek diye düşünüyorlar, o şekilde biteceğini düşünüyorlar ya da e, iktidar kazansa bile e, bu politikanın aslında geçici olduğunu, iktidarın bunu uygulamayacağını, tekrar yüksek faiz politikasına döneceğini düşünüyorlar. Bu e, siyasetin gündeme gelip borsayı bozmaya başlamasıyla beraber ben demiştim ki şimdiye kadar Fed'in kararları direkt o kadar etkili olmuyordu BIST'te ama bu saatten sonra olur. Yani bugün kötü bir şey çıkarsa Fed'den ağır bir hani piyasanın üzerine baskı tekrar yapılırsa bundan BIST de etkilenir ve e, şu anda kritik bir yere geldi. Yani dört bin yedi yüzün, dört bin altı yüzün e, denenmesi, buraların e, buralarda kapanış olması, dört bin yedi yüzün altında günlük kapanış olması BIST yüz endeksinde bir omuz baş omuz dediğimiz bizim bir formasyon, çok basit bir formasyon vardır. Herkes bilir biraz teknik analizle ilgilenen. O formasyon oluşuyor BIST'te ve bunun hedefi, bütün formasyonlar çalışacak diye bir kaide yok ama o formasyonun oluşması olumsuz bir işaret ve e, ilgilenenleri de e, borsayı terk etmeye zorlayacaktır bir yönüyle. Başka bir yerden bir destek gelmezse. Ve o formasyonun hedefi bayağı aşağılar oluyor. Yani borsanın iki yüz günlük ortalamasına falan doğru e, itebilecek e, bir formasyon. E işte hükümetten bir açıklama gelip işte biz düşük faiz politikasını seçimi kazandığımız zaman da devam ettireceğiz, bundan endişe etmeyin falan gibi bir, bir açıklama veya borsayı destekleyici bir şeyler. İşte bütün dünyadaki merkez bankaları, Japonya Merkez Bankası mesela kendi borsasının yaklaşık yüzde yedi sekizinin direkt sahibi şu anda neredeyse, yani öyle söyleyebiliriz E T F'ler yoluyla. Veya işte İsviçre Merkez Bankası kendi e, memleketinden aldıkları yetmiyor, Amerika'nın borsasından direkt alım yapıyor. Yaklaşık bir trilyon dolar iki bin yirmi ikide e, böyle portföyleri vardı. Yani bu tip ya bir müdahale olması lazım borsaya, varlık fonundan ya da e, kamu bankalarından ya da direkt Merkez Bankası'ndan alım yönünde, ya da hükümetin çıkıp e, endişe etmeyin, işte borsa yatırımcısını destekleyeceğiz, biz bu düşük faiz, bol para politikasından vazgeçmeyeceğiz diye bir açıklamalar yapması lazım. Yani Fed'in olumsuz bir etkisi olursa, borsa dört bin altı yüzlere falan düşerse bunu durdurmak için bir şeyler yapılması lazım.